Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte kışlık sos hazırlayacağız. Böyle ikram ettiğiniz herkes ilk lokmasında tarifini isteyecek. Kesinlikle bundan emin olabilirsiniz. Aşırı derecede lezzetine hayran kalacağınız bir sos tarifi olacak. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifime geçmek istiyorum. Burada yedi kilo domatesim var. Kabuklarını güzelce yıkadım temiz olacak şekilde ve şimdi hemen böyle baş kısmını alıyorum. Domateslerimi bu şekilde ikiye bölüyorum ve şu şekilde doğrayacağım. Ve yan taraftaki kabımın içine alıyorum. Evet, ben bu şekilde doğruyorum. Sizler dilerseniz domateslerinizi farklı şekilde de doğrayabilirsiniz. Yine böyle baş kısmını alıyorum domatesimin ve ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde dilimliyorum. Evet, domateslerinizin böyle siyah olan taraflarını alın. Evet, yine bu şekilde dilimliyorum. Evet, şimdi bütün domateslerimi bu şekilde dilimleyip bitireceğim bilginize. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi doğrayıp bitirdim. Şimdi hemen böyle tepsimin içine almak istiyorum. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdim tepsimin içine. Kesinlikle yağlı kağıt sermeden pişirmeyin. Çünkü domateslerimiz tepsimize yapışır arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, şimdi bu şekilde tepsimin dolusu dizeceğim domateslerimi. Evet, ikinci tepsime de dizdim sizlere gösterdiğim gibi. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı iki yüz dereceye ayarlayacağım. Domateslerim yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Benim fırınım tek tepsilik arkadaşlar. Ben tek tek pişireceğim domateslerimi. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Eğer sizlerin fırınında iki tepsi veya üç tepsi pişiyorsa hepsini aynı anda katıp pişirebilirsiniz.
Bunu da hemen belirtmiş olayım. Her pişen domatesimi soğumadan kanavuzlarımın içine ilave edeceğim ki asla soğumaması lazım domateslerimizin kanavuzlarımızın içine ilave ettiğimizde. Yoksa tarifimizden güzel sonuçlar alamayız. Sosumuz bozulacaktır soğuk ilave ettiğimizde, bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, şimdi tuzumu ve şekerimi ilave edip fırınıma katacağım pişmesi için. Hemen ben böyle kaya tuzu ilave ediyorum. Üstüne serpiştiriyorum domateslerimin. Sizler de kaya tuzu kullanın arkadaşlar. Çünkü kaya tuzumuz diğer normal tuza göre turşularımızı daha uzun ömürlü ediyor. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, şimdi şekerimden de ilave ediyorum. Evet, diğer tepsime de bu şekilde tuzumu ve şekerimi ilave edeceğim bilginize. Evet, domateslerim yumuşayıncaya kadar pişti. Hemen kanavuzlarımıza ilave edelim ve hazırlayalım. Evet, bu aşamayı hızlı bir şekilde yaparsak daha iyi olur arkadaşlar. Domateslerimizin soğumaması lazım. Evet, domatesimden ilave ettim. Hemen böyle üzerine sarımsak ilave ediyorum. Ve yarım çay kaşığı olacak şekilde de kekik ilave ediyorum. Üzerine yağ ilave ediyorum. Evet, yine domatesimden ilave ediyorum üzerine. Evet, bu şekilde. Tekrardan sarımsak ilave ediyorum. Yine yarım çay kaşığı kekik ilave ediyorum ve üzerini yağ ile dolduruyorum. Evet, bu şekilde. Hemen böyle ağzını sıkı olacak şekilde kapatalım. Bu arada kapaklarımı daha önceden vakumladım. Evet, biraz sıcak olduğu için elim yandı. Evet, hemen böyle ağzı aşağıya bırakıyorum. Evet, hemen diğer kanavuzumuzu da aynı şekilde hazırlayalım. Domateslerimizi hızlı olacak şekilde ilave edelim kanavuzumuza.
Evet, hemen sarımsak ilave ediyorum. Yine yarım çay kaşığı olacak şekilde kekik ilave ediyorum. Ve yağımdan ilave ediyorum. Evet, tekrardan domateslerimi ilave ediyorum. Evet, tamam. Şimdi yine sarımsağımdan ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Ve yağımdan ilave ediyorum. Evet, tamam. Şimdi kapağımızı sıkı olacak şekilde kapatalım. Asla hava almaması lazım. İyice sıkılayalım. Evet, bu şekilde. Yine ağzı aşağıya bırakacağım tamamen soğuması için. Evet, bütün sosumu sizlere gösterdiğim gibi hazırlayıp bitireceğim bilginize. Evet, sosum hazır. Hepsini sizlere gösterdiğim gibi hazırlayıp bitirdim ve tamamen de soğudu. Böyle bir tanesini de açtım sizlere göstermek için. Hemen böyle kasemin içine alıyorum. Yani bakar mısınız, o kadar güzel bir sos tarifi oldu ki kahvaltılık kesinlikle, yani kesinlikle bu kışa damgasını vuracak bir sos tarifi oldu. Kesinlikle abartmıyorum arkadaşlar. Böyle çokça yapıp çokça tüketmek isteyeceğiniz bir sos tarifi oldu. Ben geçen sene az yapmıştım arkadaşlar, deneme amaçlı. Beğenirsem seneye daha çok yaparım demiştim ve biz gerçekten de ailecek çok beğendik ve lezzetine hayran kaldık. Bu sene de böyle çokça yapmak istedim. Evet, hemen böyle sarımsağından da alayım. Hemen böyle yağımızdan da ilave edelim biraz. Evet, bu arada yağdan bahsetmişken arkadaşlar ben sıvı yağ kullandım. Sizler dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Bakar mısınız? Yani ekmeğin üzerinde de o kadar iştah açıcı duruyor ki kesinlikle yapmanızı tavsiye edeceğim sos tarifi. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Daha önceden denemediğim hiçbir tarifimi siz değerli takipçilerimle paylaşmıyorum. Bundan da kesinlikle emin olabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim sosumuzu nasıl saklayacağız ve nasıl tüketeceğiz. Bunu da hemen sizlerle paylaşayım.
Sosumuzu buzdolabımızın alt kısmında saklayacağız arkadaşlar. Tüketmek için açtığımız soslarımızı bir hafta içinde de tüketmemiz lazım arkadaşlar. Bir haftayı geçerse bozulur. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Sizler böyle son dakikalarını izlerken tarifimin ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve ilk defa bu tarifimde karşılaşıyorsak bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Bana da destek vermiş olursunuz. Yine tariflerimi beğeniyorsanız eğer sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Bana da destek vermiş olursunuz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum.